Askerin Taktik Operasyon Kiti adında ATOK dediğimiz bir özel kuvvetler, özel harekat ve polis özel harekat, özel birlikler için gerçekleştirmekte olduğumuz hani projelerimiz var. Projelerimiz kapsamında 2021 yılında, 2022 yılında ve 2023 yılında çeşitli imzalarımızı hani attık. Sistem 2021 yılında kalifikasyonları tamamlanmıştı Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda. Özel Harekat Birlikleri için çalışan hani sistemimizin yavaş yavaş sahada hani uygulamaları hani devam ettikçe oluşan ihtiyaçlardan dolayı sektördeki yani büyük ve nitelikli önce ve kalifiye olmuş olan şirketlerden teknoloji bu sistemimizin teknolojisini daha ileriye taşımak, fonksiyonelitesini yani değiştirmek yani adına şu anda aşama aşama şu anda yeni teknolojilerle zenginleştiriyoruz. Bu kapsamda da çeşitli sektörümüzün nadide şirketleriyle beraber yapmış olduğumuz imza törenleriyle beraber ATOK sistemimiz yani giderek şu anda kendini sahada daha farklı özelliklerde kalifiye ediyor. Bunların bir tanesi de mesela örnek vermek gerekirse bir savaş alanında yine askerlerin desteğini sağlayacak olan shelter sistemi ile ilgili Pagetel'le yani bir anlaşma imzaladık. Şimdi bu yapmış olduğumuz hani anlaşmalar ve sözleşmeler hani sonrasındaki geliştirilen yani şeyler TSK'nın, kara kuvvetlerinin, özel kuvvetlerin ve polis özel harekatın, jandarma özel harekatın yani sistemlerine yansıyacak. Bununla birlikte bir de Metaverse konusunda hani işbirliği anlaşmamız oldu. Firmamız uzun yıllardan beri oyun teknolojilerine çalışmakta. Oyun teknolojileriyle ilgili de şu anda Metaverse konusu hala hani gündemimizde. Industrial Metaverse ve Metaverse military taraftaki yani uygulamaları ve oyun teknolojilerinin savunma alanındaki kullanımlarının gittikçe arttığı ve görselleştirme teknolojilerinin ve spatial computing dediğimiz uzaysal bilgisayar ortamının hani gelişmesiyle beraber oluşan bu pazar içinde şu anda ciddi hala yatırım yapmaktayız. Metaverse konusunda şu an Türkiye'nin en büyük yatırım yapan hani şirketiyiz ve bu konuda da yine yurt dışından bir firma ile beraber bir Metaverse konusunda işbirliği anlaşması imzaladık. Geçen Abu Dhabi'de de yine Fransız bir şirketle hani Metaverse konusunda işbirliği anlaşması imzalamıştık. Dolayısıyla Metaverse konusu şu anda silahlı kuvvetlerde kullanımına doğru şu anda ciddi anlamda bir uğraşımız var. Yani bu konuda hani kendimizi geliştirerek devam etmekteyiz. Bununla birlikte yine savaş alanında bir robodog dediğimiz bir robot köpek çalışmamız var. Bu köpekle ilgili olan hani çalışmamız kapsamında da askerlerin savaş alanında ihtiyaç duydukları tehlikeli bölgeye onlar yerine yani gidebilecek, malzeme taşıyabilecek bir hani sistem içinde şu anda ciddi anlamda bir ve keşif yapabilecek, Tehlikeyi önden algılayabilecek yine bu tür otonom sistemlerle ilgili de yatırım yapıyoruz. Firmamızın görüntü işleme, yapay zeka, artırılmış gerçeklik gibi birçok alanda nitelikli bir kadrosu var. Bu kadroyla beraber ATOK sistemimizle konuşan, ATOK sistemimizin içerisinde bir ünite olarak hani çalışan robot köpek gibi sistemlerin ilerleyen süreçte savaş alanında etkilerinin yüksek olacağını değerlendiriyoruz. Ve bununla ilgili de robot teknolojilerinin, otonom sistemlerin yani etki seviyesini arttıracak birçok teknolojik çözümü yani yaratabilecek nitelikli kadromuzla beraber bunu robot köpekle başlattık. İlerleyen süreçte otonom sistemlerdeki çalışmamızı daha başka platformlarla birlikte daha da genişleteceğiz.